Gençler videoya hepiniz hoş geldiniz.
Matematik.
Gençler sağlam sorular konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Limit konusunu daha önce konu anlatımını yapmıştık. Şimdi de bilgi sarmalının limit ve süreklilik fasikülünü kullandığımız ve içerisinden inanılmaz sorular seçtiğimiz sağlam sorular videosundayız.
Evet, hatta bunun önce türev çektik hocam.
Aynen.
O da güzel bir etkileşim aldı.
Aynen, çünkü sorular güzeldi, bayağı güzeldi.
Sorular bayağı iyiydi. Hocam burada size bir soru soracağım.
Tabii ki.
Mesela türevde nasıl zorluyorlardı? Belki fonksiyonu abuk subuk bir grafik veriyordu.
Evet.
Küçük bir analitik geometri sokuyordu işin içine, bir şekilde zorluyordu. E, limitte olay çok basit. Bir sağdan bir soldan yaklaşıyorum. Sürekli ise oradaki nokta da birbirine eşit oluyor. Peki bunu nasıl zorlayabilirler?
Bunu bir türlü zorlarsın. O da nasıl biliyor musunuz? Mesela sallıyorum, limit sorularını çözerken dikkat edin. Geometri sorusu soruyorlar. Trigonometri sorusu soruyorlar. Logar aslında limit alakası yok.
Aynen, limitte sadece en sonunda yerine yazıyorsun. Eğer bir belirsizlik varsa onu kaldırıyorsun.
<laughs> Aynen.
Carçurt.
O yüzden çözemezlerse o soruları paniklemelerine gerek yok.
Aynen. Siz diğer konuyu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Aynen.
Aynen.
Ee, ama en rahat entegre edebildiğimiz konu da şu anda ekranda görmüş olduğunuz soru üzerinden, yani nasıl hocam? Polinom sorusu. Yani polinomu çok rahat entegre edebiliyorsun.
Polinom sorusu.
Neden? Çünkü polinomda çarpanlara ayırma falan filan yapabiliyorsun. Belirsizlik sorular için. Şimdi de karşımızda öyle bir soru var. Hazırsanız başlayalım. Şimdi soruyu anlamaya çalışıyorum. En büyük dereceli terimin katsayısı bir olan gerçel katsayılı üçüncü dereceden bir P X polinom fonksiyonları için diye bir cümleyle başlıyor. Başlar başlamaz şunu anlıyorum hocam. P X dediğim şey x küple başlayacakmış ve devam edecekmiş. Devamında da büyük ihtimalle aşağıdaki bilgileri kullanacak. Şimdi diyor ki her a gerçel sayısı için şu limit sağlanmaktadır. Şimdi bak aşağıya bak, diyor ki x yerine a yaz. Ben a yazarsam a eksi a'dan aşağısı sıfır oluyor. E buradan şunu anlıyorum ki demek ki yukarısı da sıfır olması lazım ki belirsizlik olsun ve cevap bir gerçel sayı yazsın.
Çok güzel hocam.
Bir de şunu biliyorum ki <laughs> gençler bir de şunu biliyorum ki eğer ki P x ile P x eksi x'in toplamı sıfır geliyorsa o zaman bu fonksiyon nasıl fonksiyondur?
Tek fonksiyon hocam.
Tek fonksiyon. O zaman ben şimdi bu devamında x kareyi veya sabit terimi yazmayacakmışım. Demek ki sadece x'li bir terim olacak. O x terime de örneğin ex diyeyim ki başında bir katsayı olabilir. Şimdi bu bilgiyi de kullandım. Aşağıya geldim. Şimdi aşağıya baktığında da x yerine bir mi yaz diyor. Ben buraya bir yazarsam aşağısı sıfır olacak. Demek ki yukarısı ne olmak zorundaymış? Demek ki P P birin cevabı sıfır olacakmış. Şimdi sen zaten P polinomunu bulmuştun. O zaman P birde bulabilirsin. bir yazarsan ne geliyor? P bir artı e'nin cevabı sıfır olacakmış. Yani polinomda ben bir artı e yazarsam cevabı sıfır geleceğini buldum. Şimdi hocam şu yukarıda ikisi de x'li terim olduğu için ben şunu şöyle tarif edebilir miyim? X çarpı x kare artı e. Yani ortak parantez var.
Aynen. Daha temiz duruyor hocam.
Şimdi git x yerine bir artı e yaz diyor. bir artı e yazarsam bir artı e, şimdi x yerine yazdım burada, çarpı bir artı e'nin karesi artı e. Bu neye eşit olacakmış? Sıfıra. Yani ben şuradan e'nin kökünü direkt eksi bir bulabiliyorum. Ama diğerinin kökünü direkt gözümle bulabiliyor muyum?
Yok hocam, onu bir açıp bakmamız lazım galiba.
Onu açıyorum. O zaman bunun açılımı birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı iki e. Bir de burada e var üç e.
Artı bir mi yaptı?
Evet.
Şimdi burada ne elde ettim? Çarpanlarına ayrılamaz bir ikinci dereceden denklem. O zaman nereye gitmeliyim hocam?
Hocam ilk önce bir diskriminanta bakalım. Belki kök gelmez.
Aynen öyle. Şimdi deltasını aldım. B kare dokuz eksi dört çarpı bir çarpı birden ne gelmiş oldu? beş. E o zaman iki tane gerçel kökü varmış. Şimdi hocam formülüm neydi? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. İkinci dereceden denklemlerde kökler formülü. Şimdi gittim. Bunun b'si üç. Doğru mudur? Eksi üç artı eksi kök delta bölü a'sı da bir olduğuna göre iki. Yani e değerim bir de bunlardan biri olabilirmiş. Doğru mudur?
Bir artılısı bir eksilisi olacak.
Hocam o zaman e'nin alabileceği seçenekleri şöyle tek tek yazalım mı? E bir eşittir eksi bir olabilir. E iki eşittir eksi üç artı kök beş bölü iki olabilir. E üç dediğim şey de ne olabilir? Eksi üç eksi kök beş bölü iki olabilir. Ve bunlardan neyini seçecekmişim? En çok, yani en büyük olanı seçecekmişim. Şimdi baktığım zaman şimdi bir kere E üç dediğim şey zaten çok küçük bir şey gelecek. Hani eksi beş virgül iki falan filan gibi bir şey gelecek. Bunu eledim. Eksi bir mi daha büyük, bu mu daha büyük diye baktığımda hangisi daha büyük hocam?
Hocam eksi üç artı kök beş bölü iki daha büyük olduğunu biz görüyoruz da öğrenci nasıl görmeli hocam bunu?
Şöyle kök beş dediğin sayı ikiden büyük bir sayı mı? O zaman sallıyorum iki virgül bir olsun. Eksi üç ile iki virgül biri toplarsan ne olur? Eksi sıfır virgül dokuz mu? Bir de ikiye bölüyorsun. Eksi sıfır virgül bilmem ne falan. Yani eksi birin daha altında kaldın artık.
Daha küçük bir şey. E, daha büyük bir şey geldi.
He, o zaman E sayısı kesin bu olacakmış en çok çıkması için. O zaman ben polinomu şöyle tarif edecekmişim. Polinomu az önce şöyle belirlememiş miydim ben? X küp artı E gördüğüm yere de kök beş eksi üç bölü iki yazdım. Bir de yanında ne olacak hocam? X. Polinom demek ki buymuş. En çok çıkması için.
Aynen öyle. Şimdi ne yazmamızı istiyor hocam x yerine?
E diyor ki polinomda x gördüğün yere iki yaz. Ben de iki yazıyorum. sekiz artı iki çarpı kök beş eksi üç bölü iki. Şimdi buradan bir sekizim geldi. Şu ikiler giderse bir de eksi üç geldi hocam. beş mi oldu?
Aynen.
Bir de kök beşim kaldı. Demek ki cevap neymiş? Ceyhan inanılmaz sağlam bir soru değil mi?
Evet hocam bence burada öğrenci şeyi kaçırabilir. Ee, mesela en çok kaçtır diyor ya x ikiye giderken.
Hı hı.
Mesela x eksi ikiye giderken en çok kaçtır deseydi.
O zaman negatif seçerdim. En küçük negatif seçerdim.
En küçük negatif seçerdim. Neden?
Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı gelecek, sayı büyür.
Artı gelecek, aynı sayı büyüyecek. Yani ona da dikkat etmesi lazım aslında.
Aynen. Çok sağlam bir polinom sorusuydu aslında.
Evet hocam harika.
Devam edelim mi?
Devam hocam. Bu soruya bakınca ilk başta korkunç gözüküyor da hiç korkunç değil ya.
Ya büyük ihtimalle böyle fonksiyon sorularında bir örüntü yakalarsın ya da bir numarası vardır.
Aynen logaritma falan vermiş. X yerine iki üzeri iki yüz elli altı yaz ya. Zaten logaritmada bunu yazarsam hadi gelin bir tane yazalım. Bu fonksiyonda x yerine iki üzeri iki yüz elli altı yazıyorum. Ne gelecek? Logaritma iki tabanında iki üzeri iki yüz elli altıdan. Hocam bunun cevabı üst başa geldi. Tak diye iki yüz elli altı buldum. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Bileşke fonksiyon yapıyorum. O zaman ne yapacak bu adam? F'in içine sürekli f değerleri yazacak değil mi hocam?
Aynen. Bir kere yazdık şu an.
Yani kaç tane olduğunu bilmiyorum. Peki nerede durmam gerektiğini nasıl bulacağım?
Büyük ihtimalle logaritmanın tanımından gideriz.
Heh, aynen. Ben logaritmada ne biliyordum hocam? Ta Aynen içerisi eksi olamaz.
İçerisi eksi olamaz.
Taban da pozitif olacak. E tabanla ilgili bir sıkıntım yok. O zaman içerisinin pozitif ve negatifliği ile ilgili bir yorum yapmamı isteyecek soru.
Aynen öyle.
O zaman şimdi geldim iki yüz elli altı koydum. Logaritma iki tabanında iki yüz elli altı. Hocam iki yüz elli altı.
iki üzeri sekiz.
O zaman bunun yerine iki üzeri sekiz yazarsam sekiz başa gelir. Yani diğerinde de ne geldi hocam?
iki üzeri üç geldi hocam. Yani, yani sekiz geldi.
sekiz geldi. Hocam şimdi bir kere yaptım. Burada ikinci kez yaptım. Şimdi üçüncü kez yapabilirim değil mi? Hala pozitifim çünkü.
Aynen.
E, logaritma iki tabanında sekiz yazarsam onu da iki üzeri üç diye yazdım. Buradan da cevap üç geldi.
üç geldi.
E, daha devam edebiliyorum. Ederim.
Dördüncü de bu sefer logaritma iki tabanında üç oldu. Heh, şimdi iki tabanında iki olsaydı kaç olurdu?
bir.
O zaman bir virgül bir şey olacak. Umurumda değil ne oldu?
Yani iki ile dört arasında aslında üç, yani bir ile iki arasında bir, şey, bir sayı olacak.
Aynen bir virgül bilmem ne dedim. E geldim bir virgül bilmem ne de hala pozitif bir sayı olduğu için. Geldim tekrar yazdım. Logaritma iki tabanında bir virgül bilmem ne. Şimdi iki tabanında bir olsaydı kaç olurdu?
sıfır.
sıfır olurdu. O zaman bir virgül bilmem neyse sıfırdan daha büyük bir sayı olacak.
Bir tık büyük.
O zaman bunu da geldim sıfır virgül bilmem ne diye not ettim. altıya geldim. İnşallah biter artık. Logaritma iki tabanında sıfır virgül bulu.
O oldu.
Hocam şimdi ne oldu burada?
Hocam mesela orası bir olsaydı ikinin sıfırıncı kuvveti bir diyecektik. Ama bir değil de birden küçük bir şeyse o zaman ikinin negatif kuvvetlerine gideceğim artık.
Heh, burası artık negatif bir kuvvet gelecek. Yani eksi bir sayı gelecek değil mi hocam?
Örnek de verelim hocam. Mesela iki üzeri eksi bir, bir bölü ikidir. Yani birden küçüktür. Demek ki orası negatif.
Aynen buraya geldim iki yazdım ya da bir yazdım fark etmez gençler. Sonuçta negatif bir sayı gelecek. Ben bunu artık logaritmaya girebilir miyim?
Bir daha giremezsiniz.
Bir daha giremem. Çünkü biz ne diye anlaşmıştık? O üstteki logaritmanın üssü benim için her zaman pozitif olacak diye anlaştık.
Pozitif olmalı.
O zaman artık burada durmam gerekiyor.
Aynen. Yedinciyi alamıyoruz.
Bana ne diyordu? İşte limitin değeri gerçek sayı olduğu bilinmektedir. O zaman burada durdum. En alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır?
Hocam yukarıda da n dörtten büyük eşit.
O zaman ya bunları alabiliyor ama n'i dörtten büyük eşit seç demiş. O zaman dördü alabilir miyim?
dört kere alabiliriz. beş kere.
beşi de alırım. altıyı da alırım. E toplarsam ne oluyor hocam?
on beş.
Şahane bir soru.
Aslında ilk söylediğimiz şey vardı yani farklı konu entegre etme. Bunda da aslında logaritmanın tanımını bilmeni istemiş. Oradan zorlamış.
Aynen ya burada limiti nerede kullandım? Yerine yazmada kullandım sadece.
Aynen öyle. Ama çok güzel soruydu.
Evet hocam.
Devam.
Devam.
Gençler girdiğiniz bu T Y T denemelerinde falan böyle köklü, üslü sayılar gibi konularda tepede bir tanım veriyor. Diyor ki mesela işte bu fonksiyonun üzerine n yazacaksın. Sen de o tanıma göre soruyu çözüyorsun. Böyle sorularla çok karşılaşıyorsun. Bunu A Y T'ye de uygulayabilir miyiz dersek evet uygulayabiliriz. Bu da bir örnek soru bununla alakalı.
Evet hocam bu konular şimdi atıyorum müfredat dışı bir şey verebilir miyim burada?
Bu soru için demiyorum. Bu müfredat dışı değil ama veren kaynak çok fazla var.
Aynen işte X teoremi, Y teoremi, Rolle teoremi, ne bileyim Carchut.
Daha basit. Mesela sin x'in türevini veriyor yukarıda nasıl alınacağını. Aslında o müfredattan kalkmıştı ve soruyu çözmesini istiyor.
Evet bu çok bu arada bir yerde de biraz gereksiz kalıyor hocam.
Evet, Ö S Y M böyle bir şeyi bizce yapmaz yani.
Aynen yani bu soruyu soruyorsa o zaman müfredata koyardı zaten.
Aynen.
Evet.
Ama bu tarz tanım verebilir mi?
Ha, bu tarz tanımlar verebilir çünkü bunlar aynen direkt çıkarım yapıp anlıyorsun ne olduğunu.
Mantık kullanarak yapabileceğin şeyler. Şimdi biz de o zaman bu soruya bakalım. Bir ne çıkarabiliyoruz diye okuyalım. Şimdi gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için şöyle bir tanım yapmış. Demiş ki bir nokta var ki bu noktada f g'den büyük eşitse f'i kullanılıyor. Örnek verelim. Mesela dedim ki max x kare x küp dedim ve x eşittir iki noktasındayım. Şimdi x eşittir iki noktasında x kare mi daha büyük cevap veriyor, x küp mü daha büyük cevap veriyor? X küp, o zaman ne diyecekmişim? Bu kadar.
X eşittir iki noktasında x küpü kullanmam gerekiyormuş. Bunu
Heh, şimdi o zaman eşitsizlikle mi alakalı?
hangi fonksiyon nerede büyük sorusunu sormam lazım kendime.
Aynen öyle. Şimdi o zaman mecburen şunu yapacağım değil mi? X kare ne zaman altı x eksi dokuzdan büyük? Bunu bir inceleyeceğim, sonra soruyu inceleyeceğim. Şimdi bunların hepsini karşıya attığında orada bir şey oluşuyor değil mi? X eksi üçün karesi oluşuyor. Bu ne zaman sıfırdan büyüktür diyor. Ya da büyük eşittir pardon.
Hocam hatta büyük eşit diyelim.
Çünkü soru büyük eşittir demiş.
Şimdi bir şeyin karesi ne zaman sıfırdan büyük eşittir?
Her zaman.
Her zaman değil mi? O zaman bu hx'in cevabı direkt mecburen ne çıkmak zorunda? X kare. Çünkü x kare altı x eksi dokuzdan her zaman büyük eşit olacakmış.
Ay hatta yukarıdaki tanımın aynısı hatta.
Aynen öyle. O zaman ne diyeceğim ben? Burada hx gördüğüm yere ne yazabilirmişim?
X kare.
X kare. Şimdi aşağıda adam diyor ki limitte x üçe gitsin. Ben üç yazarsam aşağıda ne geliyor?
sıfır.
sıfır. E demek ki yukarıda da mı sıfır gelecek? O zaman a sayısı kaç olmak zorunda?
dokuz hocam.
dokuz. A'yı ben dokuz buldum. Şimdi A'yı dokuz bulduğumda şöyle bir şey olmuyor mu? iki kare farkı. X eksi üç çarpı x artı üç bölü x eksi üç. Bunlar gidecek mi hocam?
Aynen.
X yerine kaç yazıyordum?
üç.
üç. üç yazarsam B'de ne geldi? altı.
altı.
E ben A'yı dokuz buldum. B'yi altı buldum. X'in çarpımını istiyor. elli dört.
elli dört.
Soruyu bir tık kasıntı yapan tek şey neydi? Yukarıda bir tanım vermiş olması.
Evet.
on numara bir soruydu bu arada.
Tertemiz.
Devam.
Evet gençler, biraz da şekil şukul görselli yeni nesil bomba bir soru var.
Aynen öyle. T Y T vibe'ı veriyor bu arada biraz.
Hocam, hocam şimdi buna bir, bir punchline vurmamız için ne yapmamız lazım?
on vermiş hocam. Parça sayısını bir sayayım, ona böleyim.
beş, aynen soruyu okumadık bile. Şimdi demek ki bir parça iki olacakmış. <laughs> Bugün çok havalıyız.
<laughs>
Evet. Hocam şimdi demiş ki A noktasında bulunan Celal. Şimdi Celal hocamız A noktasında demiş. B noktasına doğru, B noktasında bulunan Aykut da, B noktasında da şu arkadaşımızın adı da Aykut. Bu Aykut arkadaşımız da A noktasına doğru gösterilmiş yollar üzerinde hareket ediyormuş. Herhangi bir sıkıntı yok. Celal Hoca ve Aykut aynı anda harekete başladıktan T dakika sonra C noktasında karşılaşıyorlar. Yani bu adamlar burada mı karşılaşıyor hocam?
Hı hı.
Bakalım Aykut ne kadar yol almış. Şimdi sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Gençler şuradan üç tane geldiğini görüyorum. on altı ve burası on sekiz olacak. Yani Aykut gelene kadar on sekizlik bir yol almış. Kilometre hatta değil mi? Bana birimini de vermiş çünkü.
Hı hı.
Hocam şimdi Celal Hoca sağlam bir yol almış.
Evet, atik bir adamdır.
Evet. Hocam şöyle yapsam. Burada dört parça var ya. Burada dört parça gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Burada beş parça gelecek. E burada tekrar beş parça gelecek. E burada dört parça gelecek. Burada dört. Burada da üç parça gelecek. E topladığımda ne geliyor? on sekiz, üç daha yirmi bir, dört daha yirmi beş parça geliyor galiba hocam.
Hocam peki ben elimle saysam kızar mıydınız?
Yok, kızmazdım hocam.
Ne dedin sen?
Hocam peki her bir parçanın uzunluğu ne kadar?
iki olduğuna göre Celal hocam da elli kilometre yol almış.
yirmi beş parça. Aynen. Celal hocamız da buradan elli kilometrelik bir yol almış. Tamam, şu anda bunlarla artık işim kalmadı hocam. Ne demiş? Veya Celal Hoca'nın sabit hızının kilometre cinsinden değeri V B Aykut'un sabit tamam geçtim hızlarını.
Hocam ne güzel okuyorsun. <laughs> Hocam şöyle dedim yani aslında hız.
Ee, hocam bir tane İngilizce hocası vardı ya hocam.
<laughs>
Sinirli bölümün belini bak annoyed'muş.
Hocam hız dediğim şey zaten aldığım yol bölü zaman değil midir?
Evet hocam, yani böyle bir not çaksam. Ben bu o zaman ne gelecek hocam bu?
Ha, V A'yı direkt buluruz.
on sekiz bölü t mi?
Aynen.
E diğeri ne gelecek hocam? elli bölü t.
Hı hı.
Bunları bana çarptığı için bunları çarptım hocam. E bana ne diyor? Limit t nereye gitsin?
X'e gitsin diyor.
X'e gitsin. Bunun cevabı bir çıkacakmış. E hocam o zaman t yerine sadece x yazacağım.
Bu kadar yani.
O zaman yukarısı on sekiz çarpı elli bölü t kare eşittir bir. E demek ki Aa pardon hocam, o zaman hemen geri aldım.
İ, ama hocam X yazmıştım, X kare.
Şovumu yaptım. X kare eşittir bir. O zaman yukarısıyla aşağının bölümü aynı olmalı ki cevap bir gelsin.
Aynen öyle.
Yani x kare dediğim şey on sekiz çarpı elli ise. Hocam burada da on sekizi ikiye bölsem dokuz değil mi?
Hı hı.
O ikiyi de elli ile çarpsam yüz.
dokuz çarpı yüz.
E burası neyin karesi hocam? üçün. Burası onun.
O zaman aslında üç çarpı onun karesi.
Aslında bu otuzun karesiymiş. E otuzun karesi x karesi. E buradan x dediğim şeyin rahatlıkla hocam otuz olduğunu söyleyebilirim.
Çok güzel soru hocam ya.
Tertemiz bir soru. C Hoca tekrar selamlar.
Devam. Şimdi hocam bu soru sanki tam şöyle değil mi? Ya süreklilikte bir insan ne kadar zorlayabiliriz? Hani hadi zorlayalım.
Bence bu ikinci dereceden denklemde ne kadar zorlayabiliriz daha çok soran bir soru.
<laughs> Şimdi <laughs> bir fonksiyon sürekli ise o zaman benim bu sınırları ne yapmam lazım?
Küçük bir limit bilgisi kullandıktan sonra videonun limitle bir alakası olmayacak.
Ve sürekli bitti, doğru mu hocam?
Eşitlemem lazım hocam. Evet.
Şöyle bir şey mi dedim o zaman? üç c kare eşittir iki a c artı üç b. Şu an bu bilgiyi aldım. Doğru mudur?
Evet, şimdi hocam altta iğrenç bir şey görüyorum, midem bulandı.
Şimdi denklemin bir kökü gibi bir şey dendiyse denklemin kökünün bir formülü yok mu?
Ay hocam burada onu mu kullanıyorlar?
<laughs> Şimdi denklemin formülü şu değil mi? x bir x iki eşittir eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. Doğru mudur? O zaman buna bakarak benim neyi bulmam lazım hocam?
Hocam buna bakarak bizim kökleri bulmamız lazım da.
Şimdi o zaman delta'yı bulmak zorundaymışım hocam. Delta'yı gidiyorum buluyorum. Delta eşittir. Bunun b'si bu değil mi hocam? O zaman on altı a kare bölü üç mü yap?
Evet hocam.
Eksi dört çarpı bunun a'sı dört. C'si de eksi üç b. E burası artı oldu. Burası üç b mi oldu hocam?
Evet.
Şu an burayı ne parantezine alabilirim?
Hocam on altı parantezinde.
on altı parantezinde a kare artı dokuz b bölü üç diye yazdım hocam. Doğru mudur?
Daha güzel oldu.
Şimdi bak benim şu yukarıda yazdığım şeyi ben boşuna yazmamışımdır. Buradaki dokuz b'yi oradan bulabilir miyim?
Buluruz. Nasıl buluruz?
Şimdi bunu bir karşıya koyarsın. Karşıya koyduğunda üç c kare eksi iki a c eşittir üç b gelmiyor mu? O zaman buradaki tüm ifadeleri neyle çarpacakmışım?
üçe çarparsam dokuz B geliyormuş.
Heh, aynen. O zaman dokuz b gördüğüm yere ben bunun üç katını yazacakmışım. Yani on altı, hadi şu üçü de yana at. on altı bölü üç çarpı a kare. Bunların da üç katını alacağım. Doğru mu hocam?
Evet. dokuz C kare.
Artı dokuz c kare eksi altı a c.
Eksi altı A C.
Burası bir şeyin karesi, bir şeyin karesi var bir kere. Bu a'nın karesi, bu üç c'nin karesi. E burada da çarpımların iki katı var. O zaman burayı ben şöyle yazabilir miyim? on altı bölü üç çarpı a eksi üç c'nin karesi diye yazabilirim.
Evet.
Şimdi ben bütün bunların hepsini neden yaptım? Delta'yı bulabilmek için. Şu an sadece ben delta'yı bulabildim. O zaman hocam şimdi neyi bulmam lazım?
Hocam şimdi kök formülünü kullanalım mı?
Burada yazdığım kök formülünü kullanacağım. Şimdi gençler şunları biraz küçültüyorum ki yerim olsun. Şunu aldım şöyle koydum. Şimdi ben eksi b'nin ne olduğunu biliyorum hocam. Buradaki dört a bölü kök üçün başına eksi koyacakmışım. Eksi dört a bölü kök üç. Doğru mudur?
Evet.
Eksi b yaptım. Artı eksi kök delta diyor. Kök delta da az önce bulmuştum. on altı bölü üç çarpı a eksi üç c'nin karesi diyor. Doğru mudur hocam?
Evet.
Bölüsü de var iki a.
Of. Evet hocam.
<laughs> iki a'dan da sekiz gelmiş oldu. Doğru mudur?
Harika hocam. Aynen.
Şimdi hocam başka ne görüyorum? Başka
Hocam orada kare var, on altı var. Onlar kökten çıkıyor. Altta da kök üç kalıyor görüyorum.
hocam şurada eksi dört a bölü kök üç var.
Aynen.
Şimdi baktığımda bunu yok etmem için şu var ya, bir kere bu zaten a eksi üç c diye çıkacak.
<coughs> Ha, o kökten çıkıyor işte hocam.
Doğru mu hocam?
Aynen hocam.
Bu da dört bölü kök üç diye çıkacak. Doğru mu hocam?
Harika.
Şimdi bunu artısını kullanayım ki bu yok olsun. O zaten bir kökünü sormuş ya. Diğer kökü karışık, daha karışık bir şey. Artıyı kullandım. Artı.
Hocam çünkü şey paydada A'lı bir şey görmüyoruz değil mi?
Aynen hocam.
Değil mi?
Evet.
Onlar yok etsin diye. Peki hocam.
Şimdi artı dört a bölü kök üç. Hocam bir de şu ikisini çarparsam ne geliyor? Eksi on iki c bölü kök üç mü geldi?
Aynen.
Bir de aşağıda ne var?
sekizimiz vardı hocam.
sekiz. Bunlar birbirini götürdü. Doğru mu?
E, sekizi de yukarı fırlarsak.
O zaman eksi on iki c bölü kök üç çarpı bir bölü sekiz mi? Şu gitti.
Evet.
dört ile sadeleştirdim. iki. dört ile sadeleştirdim. Eksi üç mü? Hocam bir de şu kök üç ile eksi üçü sadeleştirsem burada da eksi kök üç kalmayacak mı?
Evet.
O zaman cevabım eksi kök üç c bölü ikiden Ceyhan olmuş olacak.
Hocam bu bombastik bir soru bu arada.
<laughs>
Şimdi hocam bu soru hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Ee, öncelikle benimle gurur duyuyor musunuz hocam?
Hocam sizinle çok büyük bir gurur duyuyorum.
<laughs>
Yani diskriminantı nasıl hesapladığınızı anlamadım.
Ee, gençler gerçekten sadece sürekli yukarıda çok hafif kullandık. Ondan sonra A.
E şeyle alakası yoktu. Yani bu limitle alakası yok. Sadece orada küçük bir tanım kullandık. Ama bu şu demek değil. Zaten Ö S Y M de kazanımları içine sokuyor.
Bu arada şey olabilir mi hocam? Bizim göremediğimiz çok daha basit bir çözüm olabilir mi?
Evet hocam.
Varsa lütfen öğrenciler bunu yorumda belirtsin. Belki biz görememişizdir. Siz daha kolay bir yolunu bulmuşsunuzdur.
Bence daha kolay bir çözüm var hocam.
Ne hocam?
Şıkları denemek. <laughs> İçeriği koysam hocam eşittir sıfır yapanı o denklemden bulurum gibi hissediyorum.
<laughs> Bu arada şıkları tek tek deneseniz bence daha kısa da sürebilirdi. Yalan yok. Ama e, şık denemek bize uygun bir şey değil sanki hocam.
Aynen öyle. İşte proof burada.
<laughs> Devam.
Geçelim hocam. Diğer soru. Hocam şimdi soruya başlamadan önce hocam kesinlik sorularında limit olur, türev olur, trigonometri olur.
En hata yapabileceğin sıkıntılı soru.
Aynen çünkü bir tanesini yanlış bulursan aynen aslında sen burada üç tane şey buluyorsun değil mi hocam?
Gitti.
O yüzden bu sorular aslında daha zorlayıcı ve değerli oluyor.
Ay, üç soru çözüyorsun.
Ya bu soruyu çözerken aslında sizden şunu istiyor. Yani bu soruyu güzel olmasının sebebi şu. Limit bilginiz ne kadar iyi hocam?
Sizin bayağı iyi hocam. Bence çözersin.
Hocam o zaman hemen başlayalım. Demiş ki f fonksiyonu A'dan R'ye tanımlamış. Hocam izniniz var mıdır? Şuraya bir tane A kümesi çizeyim. Hocam nereye gidiyormuş? Reel sayılar mı? O zaman şuraya da bir reel sayılar çaktım. Hocam bir de G fonksiyonu tanımlamış. Ona da demiş ki buna B kümesi de. Buna B dedim. Bu arkadaş da pozitif reel sayılara gidiyormuş. Yani aslında bunun bir alt kümesi değil mi hocam pozitif reel sayılar?
Evet kesinlikle hocam.
Harikasınız hocam. Hocam o zaman buraya pozitif reel sayılar yazdım. Heh, bana demiş ki A elemanıdır, A kesişim B olsun. Ve bu F ile G fonksiyonlarının her x gerçel sayısı içinde limitleri varmış. Hocam şimdi A elemanıdır, A kesişim B diyorsa bunları kesiştireyim. Görsel olarak daha iyi anlayalım. Bunların kesişime de bir tane A elemanı koyalım hocam. O zaman buraya geldim. A yazdım. Şimdi gençler hadi konuşmaya başlayalım. Hocam birinci öncülden başlayalım mı?
Okey hocam.
Hocam hadi bismillah dedim başladım. Şimdi f içinde gx fonksiyonu yazmış. A noktasında limitinin olması için. Hocam A noktasında limitinin olması için ne olması lazım? Bu limitin bir sağdan bir de soldan limitleri birbirine Eşit olması lazım.
Hı
Peki hocam ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bu fonksiyonun sağdan ve soldan limitleri eşitse o noktadaki değeri de eşittir diyebilir miyim?
Diyemem.
Böyle bir şey söyleyemem değil mi? Yani kesinlik yok.
Hı hı.
Belki öyledir. Hocam o zaman bunların eşit olduğunu söyleyebilirim. Ama adam bana demiş ki sen buraya G A elemanıdır A demiş. Sen buraya X yazdığında F'in içine G A yazabiliyorsun ya. G A'yı sen, yani F'in fonksiyonu tanım kümesi nerede çalışıyordu? A kümesinde çalışıyordu.
Hı hı.
O zaman G A A'nın bir elemanı olmak zorundadır diyor. Öyle bir zorunluluğum yok. Benim sağdan soldan değerlerim eşit sadece. O noktadaki değer eşit değil.
Çok mantıklı. Çok mantıklı hocam.
Harika değil mi hocam?
Efsane. Bir eledik o zaman.
Evet. Hocam izninizle ikinci öncüle başlıyorum.
Tabii ki başlayalım hadi.
Sağ olun hocam. Hocam şimdi kalemimi aldım. İkinci öncülü çizdim. Şimdi gof x fonksiyonu diyor. Yani g içinde fx var. Şimdi bana diyor ki A apsisi noktada limitin olması için limit x a'ya giderken fx b'nin bir elemanı olmalıdır diyor. Şimdi aslında yukarıda konuştuğumuz şeyin aynısı. Ben ne demiştim? Sağdan ve soldan yaklaştığım değerlere bakmalıyım. Yani f a'ya sağdan ile f a'ya soldan değerleri g'nin içine yazılıyor değil mi hocam?
Hı hı.
O zaman bunlar birbirine eşit olmalı. O zaman da f a'ya sağdan ile f a'ya soldan nereden gelecek? G fonksiyonu tanım kümesine girmeyecek mi bunlar?
Evet hocam.
E, hangi tanım kümesi o? B değil mi hocam?
Evet.
Çünkü B'den R'ye tanımlamıştı bana. Pozitif reel sayıları tanımlamıştı. O zaman bu elemanıdır B olmalıdır cümlesi doğru mu oldu?
Doğru.
Doğru oldu. Hocam çok güzel soru değil mi ya?
Çok iyi.
Çok güzel yorumlar istiyor. Şimdi F bölü G'ye geldim. Yazıyorum. Hangi noktada? A noktası mı? O zaman limit x giderken A'ya fx bölü gx yazdım. Ondan sonra bir eşittir çaktım. Hocam ben bu limitleri ayırabilir miyim?
Ayırabiliriz.
O zaman geldim ayırdım. Limit x giderken A'ya fx bölü limit x giderken A'ya gx. Gençler şimdi bunları ayırdıktan sonra şunu fark ediyorum. Apsis noktada limiti vardır. Kesinlik istiyor benden. Ben de aykırı davranmak istiyorum.
Aslında sıfır olabilir mi?
Heh, payda sıfır olabilir mi tartacağım ama ben şunu biliyordum.
Tartışacağız işte.
Benim g fonksiyonum şu arkadaşımın beni götürdüğü görüntü kümesi ne hocam? Pozitif reel sayılar.
Pozitif gerçel sayı.
E pozitif gerçel sayılarda sıfır var mı?
Hayır.
O zaman bu arkadaş her noktada ne olacak hocam?
Limitli olacak.
O zaman limiti varmış A noktasında dedim ve hocam cevap iki ve üç geliyormuş.
Gençler umarım videoyu izlerken bunu hiç görmemiştim, şöyle bir yorum yeteneğim arttı falan gibi size katkı sağlayacak bir şeyler verebilmişizdir.
Evet hocam bunlar sadece görüştü. Ee, bu sorulardan daha bu kitabımızda zaten çok var. O yüzden hocam ne diyelim? Diğer videolarda da gene güzel sorular, sağlam sorular konseptini çekeceğiz, devam edeceğiz.
Gençler sınava az bir zaman kaldı. Sınava kadar yanınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
O E matematik.